Oo, uğurlar olsun. <laughs> Evlat bizim çay oğlum. Ah, sağ olasın bakayım. Heh. Hak dostum hak diye anlatmaya başlayalım. Tatlı dil, güler yüzle çevreyi taşlayalım. Pek hızlanmayalım, biraz yavaşlayalım. Demesinler günaydın amma da hamhalata. <laughs> Hayırlı akşamlar sevgili televizyon seyircileri. Bu akşam sizlere Arabanın Altında adlı oyunumuzu sunacağız. Ama önce izin verirseniz şu tekerlememizi bir savuralım hele. Zaman zaman içinde, kalbur zaman içinde bir revnaklı düş gördüm evvel zaman içinde. Deveyi tellal ettim, pireyi berber ettim, aksakallı dedemi beşikte sallar ettim. Aldattım buldattım, şeker kaymak yalattım. Bin bir masal uydurdum, gerçeğe hayal kattım. Uydurdum kaydırdım, olmaz dedi caydırdım. Günaydın geldi dedim, hasırları yaydırdım. Efendim, geçen defa sizlere mahalle komşumuz Sadberk Hanım teyzeyi tanıtmıştım. Sadberk Hanım teyze, hani şu mahallelinin adına kısaca Sadberk Hanım teyze dedikleri hatun kişiyi. Hani dediği dedik, öttürdüğü düdük, çenesine Allah vermeye gayetle kuvvetli, dizlerine zayıf. Romatizma maluma. Hayri Baba'nın 53 yıllık helali Sadbek Hanım teyze.
Dinleyenleriniz hatırlayacaklar. Dinlemeyenleriniz de nasıl olsa birazdan kendileriyle tanışacaklardır efendim. Biz hemen hikayemize geçelim sözü uzatmadan. Efendim, Sadbek Hanım teyzenin Paşa Bahçe'de oturan kızı Zarife bu sefer de annesine gece yatısına gelir. Gelirken de yanında 5-6 yaşlarındaki küçük oğlu Cengiz'i de getirir. Cengiz yani Sadbek Hanım teyzenin torunu, ailenin en küçük evladı. Tek evladı olduğu için terbiyesine pek dikkat edilmeyip biraz fazlaca şımartılmış haşarı bir çocuktur. Yalnız ne var ki Sadbek Hanım teyzemiz Zarife'nin geldiğinin ertesi günü bir ahbaplarına buluşup hayırlı bir iş için Kireçburnu'na görücüye kız bakmaya gitmesi lazım geliyordu. Zarife bunu bahane edip biraz başımı dinlerim diye düşündü ve annesine aman anneciğim şuramda ince ince bir ağrı var. Pek de halsizim. Ne olursun şu Cengiz'i de gitmişken al götür. Birazcık başımı dinler rahat ederim yoksa bu anne anne diyerekten canımı okur deyince Sabbek Hanım kızını kıramamış, torunu Cengiz de yanına alıp yola koyulmuştu. Şimdi efendim bunlar nine torun yuvar teker yola düzüle dursunlar. Biz gelelim dolmuş durağına. Bakalım dolmuş durağında kimler var? Ha şöyle. Efendim önce sırada eski model bir DeSoto durmakta. Ama DeSoto böyle toz gibi bakıp bakıp sanki eski günlerini düşünmektedir. O fabrikadan gıcır gıcır çıktığı günleri. Arada bir de yanından babiri babam, bibiri babam, bam babiri babam diye böyle şımarık şımarık geçen havalı kornalı arabalara bakıp bakıp ne olacak hippie otomobiller diye de çamurluklarını kapısını gıcırdatmaktadır. Sevgili televizyon seyircileri, biz oldum olası müziğe meraklıyızdır. Arabamızda çalacak radyo yahut pikap yoksa şarkılı korna kor onu çalarız. Neyse efendim, konudan uzaklaşmadan sadede gelelim. Bakalım başka daha kimler var? Ha, bizim meşhur dolmuşun sahibi Tarzan Kemal, arabayı doldurmakta olan Kahya Kısık Tevfik'le konuşmaktadır. Şimdi hep beraber gelin yanlarına gidelim de onların neler konuştuklarına bir kulak verelim.
Hadi Sarıyer Büyükdere, Büyükdere Sarıyer, Büyükdere Sarıyer. Hadi beklemeden gidiyor Sarıyer Büyükdere.
Oğlum Tevfik, gene pillerin zayıfladı, sesin çıkmıyor bakıyorum.
Açtım bak Kemal abi. Sonuna kadar açtım şerefsizim, son düğme dayandı. <laughs>
No, üşüttün mü yoksa?
Yok be abicim, ondan değil be abi. Ben üşütünce sesim açılıyor. Havalar güzel olunca da kısılıyor. Tam tersi. <laughs> Abi be. Ne versene istep ne yapayım? Şerefsizim son bu.
Yo, bir müşteri almadan yok sana.
<laughs> Canı sağ olsun be Kemal abi. Kemal abi be. Bu yeni ışıklarla aran nasıl senin?
<laughs> Anam, yeşille kırmızı iyi de sarıda mütereddit kalıyorum. O kırmızı böyle bir uzun göz. Yeşil o da bir uzun göz. Arada sarı böyle tikli gibi kırpıştırmıyor mu abicim? Ya ileride ya geride kalıyorum. <laughs>
Ha, yaşa. Abicim be. Onlar elektrikli beyinle idare ediliyorlarmış, doğru mu?
Tamam, doğru galiba.
Ha yaşa Kemal abicim. Tabii ya, o beyin elektrikli dedik ya, o beyinden senin beynin bir olur mu? <laughs> Her zaman ofsayta düşersin.
Hadi oğlum Tevfik, tıraşı bırak da doldurmaya bak takayı sen, hadi.
Allah Kemal abicim, sen merak etme. Allah! Sarıyer bir iki, Sarıyer bir iki, bastır Ankara gücü. <laughs> Sarıyer, Sarıyer, Büyükdere Sarıyer. Beklemeden gidiyor. Kemal abisi be, bir kapatsana şu arabayı helal tarafından ha.
Olur, bagaja da bir çay ocağı açalım. Ne ulan bu, aile bahçesi mi? <laughs> Nereden yanaştın budur abi?
Üzülme be Kemal abi, terslenme. Terslendin mi işi de terslersin. Sen şimdi helal tarafından bir şarkı atsana. Ben şimdi şıpır işi doldururum bunu.
Hadi bakalım dediğin olsun. <laughs> Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. İstanbul'un kızları Kemal diye ağlaşır. Allah Allah Allah.
Evet. Tarzan Kemal ve Kısık Tevfik bu havada giderlerken Sabbek Hanım teyze elinden sıkı sıkı tuttuğu Cengiz'le beraber çıka gelir.
Haydi Sarıyer Büyükdere Sarıyer, beklemeden gidiyor. Sarıyer, Sarıyer, Büyükdere Sarıyer. Hadi Büyükdere Sarıyer.
Şoför efendi, nereye gidiyor bu?
Büyükdere Sarıyer teyzeciğim.
Kireç burnundan geçiyor elbet, değil mi çocuğum?
Geçmez teyzeciğim, yukarı yoldan Hacı Osman'dan aşağıya.
Fesubhanallah, bunun kireç burnundan geçeni yok mu?
Yok anne, buradan bulamazsın anneciğim.
Bu kireç burnunu da büsbütün battal ettiler. Vapur uğramaz, dolmuş otomobili durmaz. Ne olacak Kireçburnu memleketinde oturan ehalinin hali?
Otobüs var be teyze.
Otobüs var ama kalabalık oluyor, ona binemiyoruz.
Aman anneciğim, otobüsün başlangıç yeri burası. Bir tane buldun mu gir içine tella tella otur, anladın mı? Sonradan dolsun sana ne?
Öyle olunca da yolda doluyor.
Dolsun, sana ne? Kıraç burnuna kadar nasıl olsa boşalır. O vakitte rahat rahat inersin.
Yo, kazın ayağı öyle değil çocuğum. Yolda dolunca itiş kakış herkes üstüme üstüme geliyor, bana bir hafakanlar basıyor. Aman şurama bir yumruk oturuyor. Bayılacak gibi oluyorum, yangın var diye bağırasım geliyor. Ya?
Zarar yok anacığım. Kireçburnu'na doğru yavaş yavaş otobüstakiler mayın olmaya başlayınca senin de afakanın açılır.
Ya güzel söyledin de evladım. Geçenlerde boş bulunup yanıldım. Otobusa bindim. Ah sen misin binen? Üzerimi de kapıları kapattılar mı? Kalıverdim ortada.
Tabii, açık kapıyla gidecek değil ya.
Ya kapıları kapatıyorlar kapatıyorlar ama her taraf sıkıştı. Beletçinin kutusu geldi gözümün şurasına. Ayol gözlüğüm gidecek, onu düzeltirken arkadan bir popo pat ben ileriye. Aman kadının göğsü de buramda kulağımda, kaba kulak gibi ben ortalıkta. Üstüme bir sıkıntılar geldi. Aman Allah, bir feryat bastım çocuğum, bir feryat bastım. Yer yerinden oynadı.
Durdurmuştur şoför arabayı.
Tabii ya, durdurdu. Durdurdu ama o sıkışıklıktan paralana paralana bir çıkışım var, ah evladım görülecek şeydi. Savlet ettikçe düğmelerim yeldirmemden pıtır pıtır koptu gitti.
Vah anacığım be!
Ne yapayım çocuğum? Kapalı yere hiç gelemem. Yatır kör testereyle kıtır kıtır kes beni, tonele sokma. O tonelin kapıları mıh gibi kapanıp da tonel yola çıktı mı... vallahi billahi üstümü başımı paralıyorum çocuğum. Aa.
Bizim arabada da kapayacağız kapıyı üstüne. Kapı açık gitmez gibi mi Murat? Mesuliyet abla.
Olsun. Takside kapının kenarında oturuyorum, kulpundan da tutuyorum. Alışkanlıktan herhalde. Hani hafaka basarsa açar inerim diye. <laughs> Aa, ulan Cengiz elimdeydi, nereye gitti? Cengiz! Ay adı batmayasıca Cengiz! Cengiz!
Nereye gitti bu çocuk? Ay çıldıracağım.
Şimdi buradaydı ya. Nereye gitti buluruz onu.
Cengiz! Ulan Cengiz!
Bulunur teyzeciğim, merak etme bulunur. Buralardadır. Oğlum, oğlum ufaklık.
Aman yarabbi, emanet çocuktu, ne yaparım sonra, hay Allah.
Komşunun mu?
Ay! Ödümü kopardın, hortlak sandım seni. Komşunun olur mu canım? Torunum. Ama damadım ceberruttur, öldürür beni. Ah Cengiz! Cengiz!
Buradayım anneanne.
Neredesin ulan? Ecinliğe mi karıştın Cengiz?
Buradayım guguk.
Sesin derinden geliyor, yetişmeyesin. Neredesin? Aa, mutura mı girdin?
Guguk. Anneanne, ben buradayım. Otomobilin altına giydim.
Aa, bak başıma gelenlere. Ulan ne girdin onun altına ha? Kedi yavrusu gibi. Tamirci çırağı mısın? Çık çabuk oradan, çık. Adım atmayasıca çık. Aman çocuğum, yürümez değil mi bu?
Yürümez teyzeciğim, yürümez, merak etme.
Ya aşağısından orasını burasını kurcalarda yürütürse?
Huylu arabadır, merak etme, yürümez. <laughs>
Ha, bir sopa gibi bir şey yok mu?
Yok, ne yapacaksın?
Hayır, diyorum ki dürtüşler de çıkartırız. Çünkü çok inattır. Çıkmam dedi mi çıkmaz. Bak sen başıma gelenlere. Cengiz!
Efendim anneanne.
Cengiz!
Buradayım. Otomobilin altındayım.
Ne yapıyorsun orada oğlum?
<laughs> Otomobilin makinelerine bakıyorum.
Hadi çık, çık. Gel bak sana yalapop alacağım. Hani alafranga horoz şekeri, gel.
Çıkmam işte, çıkmam, çıkmam.
Hadi. Hadi çık bak sana şoför amca otomobilin dümenini döndürtecek. Hadi.
Döndürtmez. Çıkayım diye mahsus söylüyorsun değil mi? Çıkmayacağım işte.
Döndürtürsün değil mi şoför bey amcası? Ha? Döndürtürsün. Yalancıktan, yalancıktan.
Evet. Onlar Cengiz'i arabanın altından çıkartmaya uğraşırlarken bu sefer de başka bir müşteri selam vererek yanlarına sokulur.
Selamun aleyküm. Ne bakıyorsunuz taksinin altına? He?
Çocuk kaçtı da.
Vay babo.
Nasıl kaçtı Sübyan? He?
Basbayağı kaçtı işte. Biz burada teyzeyle laf ederken kaşla göz arası o biçim. <laughs>
Kaza mı kastı mı?
Arabanın altına bakacağım diye girmiş işte. Çocuk haklı.
Ha, o zaman benim harika bir fikrim var. Yürütelim otomobili, sayha kalsın açıkta.
Aa, delinin zoruna bak. Bir parmak Sabi'nin pestilini çıkartacak.
Ha, o halde otomobili havaya kaldırmaktan başka çaremiz yok baba.
Deli misin ayol, bu koca alamet yerinden kalkar mı hiç?
Kalkmaz olur mu valide? Bana müsaade et. Ben şimdi gider Tophane'den Silo'yu, Sirkeci'den Hasso'yu, Galata Gümrüğü'nden Ferhat Ağa'yı getirdim mi? Bunun gibi 10 tanesini birden evvelallah kaldırırız. <laughs>
E iyi, sen adamlarını getirene kadar Üsküdar'da sabah olur. Hoppala Ahmet Efendi.
Ha, öyleysem sıfaltı kazalım. Heh.
Ayol belediye hiç bırakır mı sana asfaltını kazdırtır mı? Ha? Aklınızı mı oynattınız siz? Takdirilelli misiniz?
Fidanlık mı burası?
Ha, yaşa babam. O zaman fidanlığın orada inerim büyük derede. Sarıyer değil mi bu?
Sarıyer, Sarıyer.
<laughs> Ben o zaman girip yerleşim baba.
Sakın ha!
Ha, ne oldu valide?
Ne varı var mı? Çocuk altta ezilsin mi?
Ulan nereden çattık bu sübyana be baba? Ha?
Oo, dur bakalım, sen daha yeni geldin.
Haydi Büyükdere Sarıyer, Büyükdere Sarıyer.
Dur dur bağırma.
Neden?
Nedeni var mı? Müşteri bunun içine dolarsa Cengizciğim altta ne olur? Pestil gibi ezilir sonra.
Oh, iyi valla. Demek arabaya müşteri almak için Cengiz Bey'in keyfini bekleyeceğiz.
E ne yapalım? Çocuk bu. Hastalıklı büyüdü de ondan böyle haşarı. Evi de kasıp kavurur amcası. Ah evi de kasıp kavurur.
Ha? Yalnız evi kasıp kavursa iyi. <laughs> Baksana sokağa da yetişiyor mübarek çocuk.
Birader bu durağın havasından mıdır, suyundan mıdır, ne zaman buraya yanaşsam bir çapanoğlu çıkıyor be.
Ha, bu sırada takası yeni mahallede bulunan Hızır Reis arabaya yaklaşır.
Hey hey kurban oldum. Gol saatici midir ha bu da? Ya ileri gider ya geri kalır. <laughs> Ula uşaklar, Sarıyer'e mi gidiyor ha bu taka he?
Tamam reis, Sarıyer.
<laughs>
Dur dur efendi, öyle savlet etme kapıya. E ne bakıyorsun yüzüme saf dönöz saf dönöz? Torunum var altında, ezilecek çocuk.
He? Neyin altına? Arabanın altında. Girdi çıkartamıyoruz. Ne diye giriymiş altına?
Tamir varmış. Ne diye girecek? Çocuk işte girdi, ne bilsin.
Hep bekleriz baba çıksa da gitsek diye, kurbanın olayım, niye öyle diyorsun?
Oo, Hacan adı nedir onun he?
Timur, Timur.
Timur mu? Oo, hükümdar ismi. Azıcık daha mütevazi olamadınız mı? Ne güzel isimler var. Daha Dursun Durmuş Temel.
Timur değil oğlum, Cengiz.
He, Cengiz mi dedin? O da ünlüdür da. Onun kadar ünlüdür hem de ünlüdür. <laughs> Siz bana bırakın onu. Cengiz! Uşağım! Emican geldi, gel bak. Uşağım ula uşağım.
Bana bak, ben uşak değilim çocuğum. Bir tane koysam gözüne.
Cengiz! Çık da sağ şeker alalım. He? Biz onları hep denedik reis. Sökmüyor.
O uşağım, sen mi ters duruyorsun bana mı öyle geliyor? Ha bu işte bir terslik var da. Bana bana bana. Aman babu. Ay vallahi dizlerim karınca karınca olmuş. <laughs> Bulmuşam, bulmuşam. Harika bir fikir daha bulmuşam.
Ne bağırıyorsun be kulağımın dibinde Ahçı Ahmet gibi?
Kimmiş Ahçı Ahmet?
Hani buldum buldum diye hamamdan fırlayan herif. Hani gemilerin nasıl yüzdüğünü keşfeden mucit.
Hay diline eşek arısı soksun senin. <laughs> Oğlum onun adı Ahçı Ahmet değil, Arşiment, Arşiment.
Oğlum bizim ilkokul 5'e kadar mürekkep yalamışlığımız var. Evelallah.
Durun ayol, bilgiçlik taslamayı bırakın da bakalım ne bulmuş. Ne buldun?
Ha bulmuşam, vallahi billahi bulmuşam. Çocuğu çıkartacak akıllı bulmuşam.
Hacan de bakayım ba ne buldun?
Şşt, bana bak derya kuzusu, sen fısıt ol. Validem o halde bastır bana bakayım bir 2,5 kayma.
Vereyim evladım, vereyim ama çıkart da öyle vereyim. Böyle peşin peşin alınır mı?
Yok be, ücret mi alırım belledim valide. Ne taşıdım ki?
Ne bileyim ayol.
Versen ver de mantepsiye bastırayım onu hadi.
Al.
Şoför efendi, ben dolmuş parasını peşin peşin veririm. Olur mu? Al babu. Atirem, atirem aşağıya. Ana, para gitti. Para gitti, nereye gitti? Sen gördün mü? Lastiğin önüne doğru düşürmüşüm onu. Sen görüyor musun? Aşağıdan bakılınca daha iyi görülür baba. Ha?
Çok değil mi?
Hacan sen o parayı görüyorsun da ben niçin göremiyorum? Ben de bakayım bulamayırım nereye gitti? İster misin çamurluğun yanına düşmüş olsun? He, çamurluğun yanına bakalım, çamurluğun yanına bakalım. Bak oraya, ay ben ha şimdi uşak olsam hemen çamurluğun yanına öyle uzanırdım ki.
Bırak kolumu!
Seni soyka seni, çık bakayım dışarıya baba.
Anneanne bu ayı kolumu acıtıyor. Yapma be! Yanar elbet. Direnme de yanmasın. Hadi çık oradan çık. Ama çocuğum bırakma sakın bırakma.
Bırakır mıyım valide? Koca Yusuf gelse benim pençemi çözemez evelallah. Teknikim olsa olimpiyada gideceğim. Gel ulan Sayho. <laughs> Kök söktürdü bize mübarek çocuk.
Aa, şu haline bak. Benzemişsin Allah! Ben seni bu halde nasıl Hatice teyzene Kireçburnu'na götüreyim o musibet. Ya ne bu yaşım be anneanne? Kendi otomobilim olsa sanki tamir için altına giymeyecek miyim be? Sus! Bak bak nasıl avukat gibi laf yetiştiriyor bak. Ben eve gidince senin ağzına biber doldurayım da görürsün. Vallahi ısırırım elini ha. Sana vurmayayım da kime vurayım? Hınzır musibet. Hani bana sen yalapap alacaktın? Alacaktım elbet ama şu haline bak şu haline. Bu halde sana keçi boynuzu bile yalatmam. Hadi.
Teyzeciğim siz bu halde bir yere gidemezsiniz. En iyisi ufak ufak eve dönün.
Kusura bakmayın efendiler, siz de bu haşarının yüzünden tedirgin ettik. Yeni mahalleye kız bakmaya gidecektim, artık gidemem, bunun haline baksanıza. Oh hınzır, domuz, hadi yürü, ver elini bana, hadi. Kalın sağlıcakla.
Ve böylece Sabbek Hanım teyze torunu Cengiz'i muştalıya muştalıya çekip götürür. Şimdi Selçuk Kaskan biraderimizden aldığımız bu kıssadan çıkarılacak hisseye gelince siz siz olun, çocuklarınızı fazla şımartmayınız efendim. Ve onları terbiye ederken de hiçbir fedakarlıktan kaçınmayınız. İsim isme, semt semte, suret surete benzer. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.